Cennet ülkemizin uzak diyarlarından, Uşak'ımızın dört bir köşesinden çağrımıza, sesimize kulak veren, toplantımıza koşup gelen siz değerli hanımefendiler, siz değerli beyefendiler, çok kıymetli yaşam savunucuları, sonuçlarının haklı mücadelemize güç katacağına inandığımız panelimize hoş geldiniz. Kıymetli katılımcılar, Murat Dağı yok olmasın demek, yalın, basit bir temenni, gelişi güzel söylenmiş, özensiz bir sözden ibaret değildir. Küçük bir grubun kıymet vermeye dahi gerek duyulmayan beyhude çırpınışları hiç değildir. Peki o halde Murat Dağı yok olmasın demek ne demektir? Nefes almak, su içmek, ekmek istiyorum, yaşamak istiyorum, var olmak istiyorum, çocuklarımı, gençlerimi, geleceğimi yaşatmak istiyorum demektir. Bugün dünyada 8,5 milyar insan, ülkemizde 85 milyon, Uşak'ta ise 350 bin kişi her an nefes almakta, her gün su içmekte, karnı acıkmakta, yemek istemektedir. Ben de doğduğum doğalı nefes alıyorum. Bugüne kadar kaç litre su içtim, ne kadar yemek, aş yedim bilmiyorum. Yemek vardı yedim, su vardı içtim, nefes alıp vermeye devam ediyorum. Ancak sevgili dostlar, kıymetli yaşam savunucuları, doğamızın sırtından geçine geçine biz insanoğlu gezegenimizin dengesini maalesef bozduk. İklim değişti, kriz ortaya çıktı. Canlı yaşamı maalesef zora girdi. Artık ezberlerimizle vedalaşma vakti çoktan geldi, kapıya dayandı. Ne mutlu ki bu kötü gidişi gören, fark eden, harekete geçen Tema Vakfı Onursal Kurucu Başkanı Sayın Hayrettin Karaca, Toprak dedemiz hızla yaklaşan tehlikeyi gördü. Bizlere seni yaşatanları sen de yaşat diye öğüt verdi. 70 yaşında dünyanın kurtuluş hareketini başlattı. Milyonlarca insan gibi ben de onu dinledim. Ondan cesaret aldım. Havaya, suya, toprağa mecbur ve mahkum olduğumu anladım. Yaşama gönüllü oldum.
Farkına varmak, bilmek hayattaki önceliklerimizi değiştiriyor. Yaşamı savunmak önceliğimiz oluyor. 2013 yılından bugüne Murat Dağı'nda geleceğimizi, suyumuzu, gıdamızı tehdit eden vahşi madenciliğe, altın madenciliğine karşı Uşak'ımızın çeşitli sivil toplum kuruluşları, meslek örgütleri, çevre dernekleri, sivil inisiyatif alan gönüllüler ile Murat Dağı Yok Olmasın platformu çatısı altında siyasi tarafsızlık ilkesiyle madenciliğe geçit vermeyen yaşam mücadelesi yapıyoruz. Kışla Dağı'nda biliyoruz ki bugün sadece Murat Dağı'nda değil, benzer şekilde Kışla Dağı'nda, Artvin'de, Ordu'da, İliç'te, Kaz Dağları'nda, Simav Eğrigöz'de, Balıkesir'de, Eskişehir'de, Kırşehir'de, memleketin dört bir köşesinde vahşi madencilik, altın madenciliği yaşamımızı tehdit ediyor. Kıymetli dostlar, ülkemiz yeniden büyük bir kuşatma ve tehdit altındadır. Tehdit altındadır. Neden mi yeniden? 100 yıl önce uçurumun kenarına kadar gelen bu memleket, bu millet Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ve Kuvayi Milliye ruhuyla esareti yırtı attı. Büyük bir zafer kazandı. Bu topraklar zaferin en önemli merkezlerindendi. Bugün içine sürüklendiğimiz tehdit karşısında tarihten ve Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten öğreneceğimiz pek çok doğru var, pek çok ders var. Kıymetli katılımcılar, Kuvayi Milliye amil ve milli iradeyi hakim kılmak, milletin istiklalini milletin azim ve kararı kurtaracaktır sözü. Bu iki kavram içinde bulunduğumuz durumla çok yakından ilgilidir. Ülkenin cennet köşeleri, yaşam kaynakları birbiri ardına yok edilirken, bölgesel çare ve mücadele araçları maalesef yetersiz kalmaktadır. Anadolu'ya dağılmış, birbirinden pek de haberi olmayan bölgesel yaşam mücadeleleri ortak ses ve ortak amaç için bir araya acilen gelmelidir. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu ruhuyla kuvvet birliği yapmalıdır. Kuvayi Milliye şehri Uşak, tarihi vazife bilinciyle yaşam savunmasına kalp olmaya, kucak açmaya hazırdır. Bu bakımdan Murat Dağı madenciliğe kapatılsın talebimiz, madene kapalı alanlar isteğinin somut ve en önemli merkezidir. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri bir kez daha selamlarken, Panelimizin gerçekleşmesinde büyük emekleri olan, destek veren Murat Dağı Yok Olmasın platformunun her bir üyesine, Tema Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Deniz Ataç'a, Uşak Belediye Başkanı Sayın Özkan Yalım'a, panelimize çok önemli bilgilerini, tecrübelerini sunmak üzere katılan değerli konuşmacılarımıza, Ankara'dan bizlere destek vermek için gelen Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi Sayın Baran Bozoğlu'na, Uşak Milletvekili Sayın Ali Karoba'ya ve Uşak Milletvekilleri İsmail Güneş ve Fahrettin Tuğrul'un mesajlarına ve toplantımıza iştirak eden, sesimize ses veren siz değerli katılımcılara teşekkür ediyorum. Vatan toprağı kutsaldır, kaderine terk edilemez.